Merhaba astro severler. Ben Deneysel Astroloji Akademi eğitmenlerinden Meltem Argun Demir. Bugün gökyüzünden gelen öyle bir enerjiyi konuşacağız ki hayatımızda bir dönüm noktası olabilir. on iki Ağustos iki bin yirmi beşte on dört derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan Jüpiter-Venüs kavuşumuna Sirius takım yıldızı da eşlik edecek. Bu üçlü hizalanma astrolojik açıdan gerçekten de olağanüstü ve güçlü bir enerjiyi ortaya çıkartacak. Hem bireysel hem de kolektif düzeyde önemli etkiler yaratma potansiyelini taşıyan bu eşsiz göksel olayı detaylarıyla yorumlayacağız. Hayatınıza şans, aşk, ruhsal aydınlanma getirecek bu dönemin sırlarını birlikte açığa çıkartacağız. Peki bu güçlü astrolojik üçlü ne anlama geliyor? Bu muhteşem hizalanmanın potansiyellerini tam olarak anlamak için öncelikle bu astrolojik unsurların derin anlamlarına bakalım. Jüpiter aslına bakarsanız hepimizin bildiği, tüm astroloji severlerinin bildiği gibi büyük iyicil ve şans gezegeni olarak ortaya çıkıyor. Bereketin, genişlemenin, şansın, fırsatların eğilimini gösteriyor. Maddi bolluk, finansal kazançlar, bilgelik, yüksek öğretim ve sonsuz bir iyimserlik Jüpiter'in ana temaları içerisinde. O hayatta yeni kapılar açan, kişiyi koruyan, doğru yolda ilerlemesine rehberlik eden neşe ve cömertlik dolu bir enerjidir. Evet, şimdi biraz da Venüs'e bakalım. Aşk, güzellik ve uyum gezegeni olan e, Venüs küçük iyicil olarak da geçer. Aşkı, sosyal bağları yönetir, estetik zevkler, sanatsal yetenekler, finansal refah ve uyumun da e, göstergeleri arasındadır. Hayatımıza keyif, denge, nazik bir çekicilik katar ve başkalarıyla hoşgörülü bir uyum içerisinde de zamanımızı geçirmemizi sağlar. Sirius'a geldiğimiz zaman aslına bakarsanız gökyüzünün en parlak yıldızıdır. Astrolojide sabit yıldızlar arasında özel bir yere sahiptir. Ruhsal aydınlanmayı, yüksek bilinci de bize gösterir. Ve kadim e, topluluklardan beri rehberlik, şifa ve yenilenmenin de göstergesini Sirius içerisinde bulabiliriz. Bu arada Sirius aslında küçücük dokunuşlarla e, çok büyük işler yapmamızı da bize vesile kılar.
Peki bu üçlü kavuşumun hayatımızda potansiyel etkileri nelerdir diye bakarsak, Jüpiter, Venüs ve Sirius aslında Yengeç burcunda kavuşacaklar. Bir araya gelecekler. Bu güçlü enerjinin birbirini beslemesi ve potansiyel etkilerinin katlanması anlamına geliyor. Özellikle aile, yuva, beslenme, duygusal güvenlik temaları, vatan sevgisi de e, bu konular arasında olacak. Özellikle aşk ve ilişkilere çok büyük bir vurgu yapıyor. Venüs ve Jüpiter'in uyumlu kavuşumu mevcut ilişkilerin daha sevgiyle, dengeyle birlikte yürümesine, eğer bir yeni tanışıklık varsa bunun çok daha böyle ilahi bir alandan gelmesine, sanki yıllardır tanıyormuşçasına bir kenetlenmeye de sebep olacak. Özellikle aşk ve ilişkiler Venüs-Jüpiter kavuşumu döneminde bizim için çok önemli olacak. Mevcut ilişkilerinizde daha sevgi dolu, dengeyi bulabileceğiniz, güçlü ilişkileri devam ettireceğiniz bir dönem. Eğer yeni bir şeyler başlıyorsa, bu başlayan şeylerin birazcık daha ilahi bir zamanlamayla olduğunuzu bilmenizi isterim. Sanki daha öncesinden tanıyormuşçasına birbirinize kenetlenebileceğiniz ve hayaller kurabileceğiniz de bir dönemi ortaya çıkartıyor. Eğer ilişkilerinizde problemler, aksaklıklar ve anlaşmazlıklar varsa ve ilişkiyi geri döndürmeye çalışıyorsanız bu dönemi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, aşk ve ilişkilerden sonra maddi ve manevi bolluk alanında da Venüs-Jüpiter kavuşumu bize kendisiyle ilgili bol bol şeyi verecek. Jüpiter'in bereketi, Venüs'ün refahı, finansal fırsatları ve maddi kazançları arttırabilir. Özellikle Yengeç burcunda olmasından kaynaklı olarak ev, ev temaları, evle ilgili yatırımlar, emlak ve aileden kalan miras gibi konular da olumlu olarak sürecimize dahil olacaktır. Sirius'un enerjisiyle de bu bolluğun sadece kişisel zevkler için değil, aynı zamanda daha yüksek bir amaca hizmet etmek açısından da bizim için önemli olacak. Hem cüzdanımız hem ruhumuz zenginleşebilir. Ruhsal uyanış ve aydınlanmayla da ilgili olarak Venüs-Jüpiter kavuşumu bizim için çok önemli bir veri verecek. Jüpiter zaten kişisel gelişim demek ve Venüs'le birleştiği zaman kişisel gelişim alanında da iyi stratejiler yapabileceğimiz, sevdiğimiz konuları daha geniş bir perspektiften görebileceğimiz, Sirius'un büyütme enerjisiyle bunu çok daha geniş alanlara yayabileceğimiz dönemleri de bize ifade ediyor.
Özellikle bunun yanı sıra yaratıcılık, ilham, sanatla ilgili konular da gündemimizde olacak. Venüs'ün sanatsal yetenekleri Jüpiter'in Jüpiter'den gelen ilhamla birlikte birleştiğinde aslında daha özgün, daha kendimize uyarlanabilir, daha otantik sanatsal şeyleri ortaya çıkartabiliriz. Özellikle resim, yazma, müzik gibi konularda ilhamlar, değerli eserler ortaya koyabiliriz. Ayrıca Jüpiter'in Venüs'le kavuşumu sanatsal terapileri de beraberinde getiriyor. Eğer bu dönemde ruhsal olarak sıkışıklığınız varsa bunu sanatla birlikte sağaltabileceğiniz çok güzel dönemlerinde geldiğini söyleyebiliriz. Evet, bu üçlü kavuşumun Yengeç burcunda olması aslında bize denizleri, suları, deniz yoluyla yapılan ticareti ve bol yağışları anlatıyor. Bol yağışlar derken tabii ki Jüpiter'in büyütme etkisiyle yağışların çok daha fazla olduğunu, e, sel taşkınlarının olabileceğini, hatta deniz kabarmalarının biraz hani korkutmak aslında istemem ama tsunami etkisi yaratabilecek kadar büyük olabileceği şeyleri de gösteriyor. Tabii bu bizim ülkemiz için geçerli olacağı anlamına da gelmiyor. Çünkü bu Venüs-Jüpiter kavuşumu bütün dünya için geçerli olacak. Ama tabii ki de kendi açımızdan da dikkat etmekte fayda var. Peki iyiciller her zaman iyicil olarak çalışır mı? Jüpiter'in büyütme etkisi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla astrolojide her zaman dediğimiz gibi bir denge noktası vardır. İyi olduğu kadar kötü dönemlerin de olduğu ya da iyicil dediğimiz şeylerin kötüye etki ettiğini de bilebiliriz. Bazen aşırıya kaçma, hazlara düşkünlük, konfor alanından çıkamama gibi durumlarında, hatta tembellik durumlarında da yol açabileceğini söyleyebiliriz. Venüs'le birleştiğinde yeme, içme, lüks tüketimini de aşırıya kaçmakta eğilim gösterebilir. Sağlık açısından düşündüğümüzde ise özellikle şeker hastalığı gibi metabolik sorunlara da yatkınlık verebilir. Dolayısıyla Jüpiter her zaman iyicil çalışır mı diye de aklımızda soru işareti olmasında fayda var. Evet, bu arada Venüs-Jüpiter kavuşumu Türkiye'nin beşinci evinde bulunan şans noktasıyla da güzel bir etkileşime giriyor. Dolayısıyla gençler, borsa, spekülatif olaylar içeren şeyleri de temsil ediyor. Bu evdeki şans noktası ile kavuşum güzel bir etkileşimi de bizim hayatlarımıza sokuyor. Tabii ki bu bize motivasyon arttırıcı etkileri de getirecek. Olumlu gelişmeleri de getirebilecek. Gençler için yeni fırsatlar, borsa, yatırımlar için de çok güzel potansiyelin olduğu dönemleri yaşayabiliriz.
Bu arada Venüs-Jüpiter kavuşumu Türkiye haritasının M C noktasının da yöneticiliklerini yaptığı için bizim Türkiye olarak dış imajımızda da önemli gelişmeler olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu gelişmelerin aslında birazcık daha sanatsal faaliyetlerle olabileceğini, sanat yoluyla kendimizi gösterebileceğimizi ve ses getireceğimizi de söyleyebiliriz. Evet, şimdi en çok merak ettiğiniz kısma geldik. Bu güçlü kavuşumun sizin burcunuza özel etkileri neler olacak?
Şunları bir düzeltmemiz lazımmış galiba. Yönetmenim öyle söylüyor. Tam görünmüyormuş. Görünüyor muymuş?
Görünüyor.
Nasılsınız Meltem Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Kenan Bey?
Allah Allah, siz buralarda çekimler mi yapıyorsunuz?
Çekimler yapıyoruz artık, başladık.
Nasıl, ne? <laughs> Vay be, böyle bayağı plazalar milazalar yani.
Kurumsallaştık artık.
Kurumsal oldu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar la, la, yani sözünüzü balla kesiyorum mu diyeyim? Neydi? Burç yorumlarınızı balla kesiyorum. En de güzel yerinde yani kestim. Ama kusura bakmayın, önemli bir duyuru yapmaya geldim açıkçası buralara. Kanter içerisindeyim, İstanbul'un göbeğinde, bütün bir trafiğin içerisinde e, kurumsallaşacağız diye sizin için, sizin için uğraşıyoruz <laughs> arkadaşlar, bilginiz olsun. <laughs> Arkadaşlarım ne yapacağız şimdi? İ- İlişkiler derslerine mi başlıyoruz Meltem Hanım?
İlişkiler astrolojisi derslerine başlıyoruz. on dokuz Ağustos'ta akşam sekiz otuzda derslerimiz başlıyor. üç ay sürecek. Uzmanlık sertifikamız var.
O kadar. Neler vaat ediyoruz peki?
Evet.
Ne öğrenecekler öğrenciler?
Tabii ki bizim için önemli olan ilişkilerin bütün dinamiklerini hep beraber öğreneceğiz. Özellikle bağlanma çeşitleri, sevgi dili, toksik ilişkilerde neler oluyor, niye toksik ilişkilere çekiliyoruz? Bunların hepsini derslerimizde anlatmaya, dilimiz vardığınca anlatmaya çalışacağız. Tabii bunun yanı sıra bildiği, bilmek istediğiniz tüm teknikleri de bu dersler içerisinde hafta hafta işleyeceğiz. Tabii sonunda size bir de uzmanlık sertifikamızı vereceğiz.
Şimdi merak ettiğim bir şey daha var. Siz akademik bir eğitmensiniz. Onun için de bu ders müfredatını hazırlarken çok titizlikle birçok kaynaktan faydalanıp yararlandığınızı düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ben siz zaten çalışırken bir, bir Liz Green'i bir gördüm. Sizin notlarınızda falan böyle bir...
Astrology of Lovers var mesela Liz Green'den. Mutlaka okunması gereken kitaplardan biri. E, astroloji olarak Neptün'ü anlattığı kitap var. Stephen Arroyo'nun kitapları var. Harmonics'ler var. John Eddy'nin kitapları.
John olmadan. Zaten onlara gireceğiz.
Ve Robert Hand var tabii ki kaynaklarımızın içerisinde. Bütün bu e, kaynaklardan faydalanarak ve tabii ki bildiğimiz derslerden, deneysel astroloji akademi altyapısından da ilişkiler astrolojisini katarak çok güzel bir müfredat hazırladık.
Ya ilişkiler her şey aslında arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani e, sadece bir sevgilinizle, partnerinizle falan ilişkiniz değil. Yani parayla ilişkinizden tutun da, kedinizle, köpeğinizle ilişkinizden tutun da, kendinizle ilişkinize kadar o kadar derin bir alanı var ki.
Ve bu alan için klasik astrologlar inanılmaz teknikler geliştirmişler. Ve modern astroloji de bunun üzerine inanılmaz teknikler geliştirmiş. Yani Ronald Davison'ın mesela bir Davison tekniği var ki dillere destan. E, drakonik haritalarda zaten çalışmalarda da inanılmaz etkiler görüyoruz ki ben bunları dünya astrolojisinde de kullanıyorum. Yani iki ülkenin arasındaki ilişkilere dair. Eminim Meltem Hocam çok derinlikli bir müfredat çıkarttı ve ekstra, ben sizi konuşturmadan ben söyleyeceğim.
Aynen öyle. Ve sadece
Ekstra Uranyen astrolojide de çok iyi. O kendisi söylemez, biraz humble takılır. <laughs> Yengeç enerjisi olduğu için o kendisi söylemez ama Uranyen astrolojide de bir e, master kendisi.
<laughs>
O nedenle de Uranyen astrolojiden aldığımız bütün bu asteroidler, bunların bilgisi, orta noktalar, e, John Eddy'lerden vesaireden bahsettiğiniz demin.
orta noktalar hepsini kullanacağız.
Onun için tadından yenmeyecek. Kaç hafta sürecek?
Ee, on iki hafta sürecek ama sadece ilişkiler, yani sadece birebir ilişkiler olarak değil, ebeveyn çocuk ilişkisi artı ortaklıklar, şirket ilişkileri, şirket içerisinde işte bir C E O'nun şirkete olan etkisi, ayrıldığında nasıl oluyor ya da birleştiğinde nasıl oluyor, onların hepsini göreceğiz.
Özellikle bu tam e, kavuşum anları, ilk tanışma anları falan çok zor zaten bunların haritalarını, tam tayinlerini, zamanlarını bulmak.
Aynen.
İşte onun için de deneyim gerekiyor arkadaşlar. Yani hangi haritanın daha çok çalıştığı, hangi haritanın daha pasif kaldığı, hangi haritanın hangi teknikte ne zaman çalıştığı, işte bunları öğrenebilmek için bu konuda uzun yıllarınızı vermeniz, bir sürü danışmanlıklar vermeniz, kitaplar okumanız, araştırmalar yapmanız ve üstüne deneyim kazanmanız gerekiyor. Deneyim burada. Deneysel Astroloji Akademi çatısı altında <laughs> deneyim burada.
Ve en güzeli de ne biliyor musun Kenan Hocam? Bunu yaparken katılımcı haritaları üzerinden yapacağız. Yani sadece benim hazırladığım örnekler üzerinden değil, katılımcıların haritaları üzerinden de ilişkileri, ilişki dinamikleri üzerinden onlar ne yaşıyor kendileri görecekler.
Yeni öyküler de geliyor o zaman. Bir de bizim biraz yani ayıptır söylemesi, sizi sizin programınız olduğu için ben övebilirim.
Aynen.
<laughs> Şu an kendimi övmek biraz garip olabilir ama bizim biraz derslerimiz, özellikle sınıf ortamlarımız biraz e, önemli öğrencilerle oluşuyor. Yani öyle bir e, garip e, grup, bir kadroyla buluşmuyoruz da birazcık daha akademik bu işlerle ilgilenen öğrencilerle de buluşuyoruz. Onun için çok verim ve keyif alacağınıza eminim. E, Meltem Hocama zaten sonsuz güven ve teslimle eminim. O zaman teşekkür ediyorum. Burçlara mı geçiyorsunuz?
Ben teşekkür ederim. Burçlara geçiyorum. En önemli kısma geldik.
Tamam Koç. Tamam, Koç burcuyla birlikte ben gidiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra yine aynı manzaralar eşliğinde sizinle görüşeceğiz. Ayrılmayın, bizi takipte kalın. Buradan sevgili kamera arkasındaki Beyza Nur Hanım'a <laughs> ve Volkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.
Evet, koçlar ve yükselen koçlar.
Bu kavuşum sizin ev, aile, kökler alanınızda meydana gelecek. Dolayısıyla aileniz, köklerinizle ilgili konularda büyük genişleme ve mutluluk yaşayabilirsiniz. Evde konfor ve lüks ile dolu ilişkiler kurma fırsatı bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra aile içerisinde geçmişten kalan şeyler, atalardan gelen pozitif miraslar da bunun içerisine dahil. Tabii ki e, evinizde içsel huzuru bulabileceğiniz, kendinizi güvende ve ait hissedebileceğiniz dönemleri de gösteriyor olacak. Evet, şimdi sırada boğalar var. Boğalar, İletişim, yakın çevre ve eğitim alanınızda gerçekleşecek olan bu kavuşum sizin iletişim becerilerinizi, düşüncelerinizi ve yakın çevrenizle olan ilişkilerinizi çok etkileyecek. Yeni öğrenme fırsatları, eğitimlere başlama, bilgiyi paylaşmak, kendinizi ifade etmek sizin için bu dönemde çok daha kolay olacak. Ve ayrıca evrensel bilgiyi, zihinsel olarak derinleşmenizi, sezgisi, sezgilerinizin artmasını da bu dönemde görebilirsiniz. Kısa seyahatler ve keyifli öğretici zamanlar sizi bekliyor. İkizler ve yükselen ikizler. Bu kavuşum sizin maddi değerler, kazançlar ve özdeğerle ilgili alanınızda meydana gelecek. Bu dönemde finansal durumunuzda belirgin bir iyileşme söz konusu olabilir. Gelirlerinizde artış, yeni kazanç kapıları veya nasıl para biriktireceğinize dair önemli bilgiler alabilirsiniz. Kendinizi iyi hissedebileceğiniz, değerli hissedebileceğiniz bir döneme de giriyorsunuz. Bu dönemde hem kendinizi değerli hissetmek için harcamalar yapabilirsiniz, hem de öz değerinizi arttırmak için yeni kapılar açılabilir. Evet, yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar. Bu kavuşum özellikle sizi etkiliyor çünkü sizin burcunuzda gerçekleşiyor. En büyük etkiyi de dolayısıyla siz hissedeceksiniz. Özellikle kişisel gelişiminizde, dış görünüşünüzde, imajınızda, hayata bakış açınızda büyük bir değişim gerçekleşecek. Kendiniz için yeni başlangıçlar, gerçekleştirmek istediğiniz hedeflerinize doğru yürüyebileceğiniz dönemler sizi bekliyor olacak.
Aslanlar ve yükselen aslanlar. Bilinçaltı, gizemler ve ruhsal dünya ile ilgili olan alanınızda gerçekleşecek olan bu kavuşum sizi daha çok rüyalar alanına geçirecek. Bilinçaltı konularınızla yüzleşebilirsiniz. Rüyalarınız çok daha anlamlı ve size bilgi verici olabilir. Gönüllü çalıştığınız alanların genişlemesi ve başkalarına yardım etmek istediğiniz alanlarda sizi büyük tatmin edecek durumlarla karşılaşabilirsiniz. Başaklar ve yükseleni başak olanlar. Bu kavuşum sizin arkadaşlık çevreniz, arkadaşlıkla ilgili konular, gelecek hedefleriniz ve sosyal çevrenizle ilgili olan alanda gerçekleşecek. Dolayısıyla bu alanla ilgili ilişkilerinizde gelişmeler, mevcut dostluklarınızda derinleşmeler meydana gelebilir. Yeni ilham verici insanlarla tanışabilir, hedeflerinize ulaşmak için kaynaklarınızı bu konuda kullanabilirsiniz. Teraziler ve yükseleni terazi olanlar. Bu kavuşum sizin kariyer, toplumsal statü ve hedeflerinizle ilgili alanınızda gerçekleşecek. Kariyerinizde ve toplumsal statünüzde büyük ilerlemeler getirebilir. İş hayatınızda yeni fırsatlar, terfi ve tanınma söz konusu olabilir. Ve ayrıca e, gelecekle ilgili planlarınızda, kişisel gelişiminizle alakalı konularda yatırım yapabilirsiniz. Akrepler ve yükseleni akrep olanlar. Yüksek öğrenim, felsefe, uzun yolculuklar, yabancılarla ilgili yapacağınız işlerle ilgili alanınızda meydana gelecek bu kavuşum, ufuklarınızı genişletmek, yeni bilgiler edinmek, farklı kültürlerle tanışmak, keşfetmek için harika bir dönem. Yüksek öğrenime başlayabilir, felsefi veya ruhsal konularda derinleşebilirsiniz. Uzun yolculuklara çıkabilir ve yabancılarla ilişkiler kurabilir, onlarla işler yapabilirsiniz. Yaylar ve yükseleni yay olanlar. Bu kavuşum sizin ortak gelirler, miraslar, krediler alanınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla aslına bakarsanız biraz ortak kazançlarınızla ilgili finansal durumlarınızın, borçlarla ilgili konuların olumlu olarak gelişeceğini de düşünebiliriz. Bu dönemde finansal kaynaklarınızı daha akıllıca yönetme ve ortaklıklarınızla ilgili kazançları sağlama dönemi diyebiliriz.
Oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Bu kavuşum sizin ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik alanınıza denk gelecek. Bu kavuşumla birlikte tüm ikili ilişkilerinizi mercek altına alabilir, mevcut ilişkilerinizde uyum, sevgi ve karşılıklı anlayışı sağlayabilirsiniz. Ve bu dönemde evlilik teklifleri, ortaklık anlaşmaları yapabilirsiniz. Açık düşmanlıklar azalabilir veya uzlaşma sağlayabilirsiniz. Kovalar ve yükselen kovalar. Bu kavuşum sizin günlük rutinleriniz, sağlık ve iş ortamınızı ilgilen alanınızda gerçekleşecek. Sağlığınız, günlük rutinleriniz ve iş ortamınızla ilgili güzel gelişmeler sağlayabilirsiniz. Daha sağlıklı alışkanlıklar edinebilir, çalışma ortamında daha uyumlu bir atmosfer yakalayabilirsiniz ve iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizde de gelişmeler olabilir. Balıklar ve yükselen balıklar. Bu kavuşum sizin aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili konularınız ve yaratıcılığınızla ilgili alanınızda meydana gelecek. Aşk hayatınızda büyük neşe ve bolluk gelebilir. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Mevcut ilişkilerinizi bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilir, yaratıcılık alanınızı geliştirebilirsiniz. Evet, bu kavuşum hem bireysel alanda hem kolektif düzeyde büyük fırsat ve gelişmeleri beraberinde getirecek. Özellikle ruhsal gelişmelere açık olmak, sezgilerinizi kullanmak ve hayatınızda olumlu değişimlere kucak açmak için önemli enerjileri barındırıyor. En iyi şekilde değerlendirmenizi canı gönülden dilerim. Akademi derslerinde buluşmak üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.